Herkese selam, beyler ben Mişcan ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar bugün göreceğim konu ekipmanlarım. Hadi bakalım ya. Video çıksın, iki gündür niye video koymuyorum? Bunun sebebi hacker orospu çocukları. Ee, pardon küfür ettim yani, gerçekten orospu çocukları. Hackerlar ee, var yani bu oyunda. Ee, o chest'in de tamamını biz aldık da çok felaket lag var. Az önce pink player'dım, şimdiki halime bakalım. Adam çubuklar götüne sokacak onu. Gel orospu çocuğu gel. Ben senin götüne bu kılıcı sokacağım ya. Soktum zaten, daha derine sokacağım gel. Gel amına koydum torunu. Şu bir kılıç çıkartırsa anamı sikerim. Tövbe. Bir saniye abi. Abi. Aa, bir tane vurdum. O piç. Gel be, ananı siktim seni. Bana şey bir küçük kıl yakana. O o o pro, aman Allah'ım, adam ne pro la. Öf felaket, adam o kadar pro ki beni az kala öldürüyordu ya, çok zorlandım yemin ediyorum var ya, abo felaketti. Çok zorladı beyler bu adam bize. Öyle böyle değil ya, adam bize bir vuruyor. Öf yani. Felaket pro işte. İşte proluk bunları gerektiriyor arkadaşlar. Siz de eğer pro olmak istiyorsanız bu adamın kanalına gidin ama. Abone olun, pro olun. <laughs> Neyse ya, e, konuya giriş yapmak istiyorum. E, beyler şimdi benim K M R beş e, klavyem var ve bu bayağı bildiğiniz mekanik bir klavye derken adam keselim şunu, öyle devam ederiz konuşmamıza. E, dediğim gibi mekanik bir klavye, gayet güzel oyun, droplanma sikerim seni. E, Dediğim gibi yani baya güzel ve hoş bir klavye. üç tane renk seçeneği var. Ee, mor, mavi, kırmızı. Of, rekt. Çok güzel renk dedi. Bir vuruşluk şeyi var. Goodbye. Efendim şeyini görmemiştim. Hop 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 hop. Not. Şu anda kullandığım pek de Flammy Boy'un peki. Devam edelim. Ee, şimdi K M R beş e, klavye e, K M bir dakika beyler, mikro e, kulaklığa bakıp geliyorum.
Ee, kulaklık S M e, R bilmem S M, bir dakika lan. Durun be. Ee, R P S N R iki beyler kulaklık, e, mikrofonda aynı şekilde. E, mouse'da Bloody Software Z L beş, e, bayağı kaliteli ve yani on numara bir gaming mouse'u almanızı şiddetle önerimle tavsiye ediyorum. Ki fiyatı da gayet uygun, gayet uygun. Ya istediğiniz hızla makro yapabilirsiniz. Mesela şunun gibi. Görüyorsunuz. Amına koyayım. Senin piç. <laughs> Gördük kaçtı. Hop biri gitti. Gel. Of. Rekt dedi. Katniss mi geliyor? Pro Mesutcan mı? Abi ya çok güzel kaçtı şerefsiz. Güzel kaçtı harbi. Kim lan o? Kapı çalıyor. Hop. Kapıya bakmam lazım. Ya ananı sikeyim, ananı sikeyim, ananın yolunu yordamını sikeyim.